Öztürk Bey, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Merhabalar. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Biz de iyiyiz. Herkese merhabalar. Bugün çok kıymetli konuğumuz var. Varşova Üniversitesi Doğu Dilleri Fakültesi Türkoloji ve Orta Asya Halkları Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Öztürk Emiroğlu. Öztürk Bey, ne zamandan beri Polonya'da yaşıyorsunuz? Sohbetimize buradan başlayalım.
Teşekkür ederim. Herkese selamlar Varşova'dan. Varşova'da kar yağıyor şu anda. Yerlerde kar var. Önce bunu göstereyim. Güzel bir hava. Uzun yıllardır pek yağmazdı ama şimdi yağıyor bu yıl. Bu güzel. Ben 1997, 29 Ekim 1997'den beri Varşova'da yaşıyorum. Varşova Üniversitesi öğretim üyesiyim. Buraya gelirken doktora dersleri bitirdim. Tezimi, doktora tezimi burada yazdım. Sonra gidip 98'de savundum. Doktora denkliğimi 2000 yılında Varşova Üniversitesi'nde denkliğim onaylandı. 2001 yılında Varşova'da yine Varşova Üniversitesi'nde yardımcı doçentlik adjunkt kadrosuna atandım. 2010 yılında 16 Kasım 2010 doçentlik, 1 Ağustos 2019'da profesörlük Varşova Üniversitesi'nde hepsi. Tam 24 yıldır Varşova'dayım. Burada Türkolojiye emek veriyorum.
Çok iyi. Biliyorsunuz Polonya Cumhuriyeti Orta Avrupa'da yer alır. Güneyinde Slovakya, doğusunda Beyaz Rusya, kuzeydoğusunda Rusya, güneydoğusunda Ukrayna ve Baltık Denizi, batısında da Almanya Federal Cumhuriyeti ile komşudur. Polonya konumu sayesinde Avrupa Birliği'nde özel bir yere sahiptir. Polonya kültür açısından çok zengin bir ülkedir.
Polonya kültürü hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Peki, olur. Teşekkürler. Şimdi Polonya imparatorluk olmasa da krallık geçmişi olan bir ülke. Ve Litvanya-Polonya kraliyetini ya da işte büyük Litvanya-Polonya dukalığını, düklüğünü düşünürsek diyelim, Vilnius'ten yani Rusya'dan, Rusya'nın yanından Çek Cumhuriyeti'ne, Almanya'ya kadar olan coğrafyada 400 küsür yıl bir krallık geçmişi olan bir devlet var. Ve işte ilk kurulduğunda başkenti Gniezno, sonra ikinci büyük başkent Kraków, sonra efendim Varşova, üç başkenti olmuş. Tıpkı Osmanlı Devleti'ne benzer Türkiye'ye bu noktada. Ve 16. yüzyılda da zirveye çıkmış bir devletten söz ediyoruz ki aynı dönemde Osmanlı Devleti Türklerde zirvededir. Yani bu Polonya'nın kaderiyle Osmanlı veya Türkiye'nin kaderi bu noktalarda örtüşür. Belki de o yüzden Avrupa'da iyi bir dostluk ilişkisi kurduğu Türklerin, Osmanlı'nın bir devlet. Çünkü benzerlikler var. Polonya Batı Slavları içerisinde, yani Çek, Slovakya, Polonya ve Ukrayna diye bir dörtlü düşünebiliriz. Çünkü dil yakındır bunların birbirine. Batı Slavca diyoruz. Bunların içerisinde din olarak Katolikliği benimsemiş. Çünkü kültürün alt ögeleri var biliyorsunuz. Din, dil, efendim tarih ve ortak geçmiş ve geleceğe bakma. Bu dört esas kültürde çok önemlidir biliyorsunuz. Din Polonya için her şeydir aslında. Yani Katolik Hristiyanlık tam Polonya efendim diliyle ifadesi Rzymsko-Katolicki, yani Roma Katolik din anlayışı 966'da Polonya Gniezno'da Hristiyanlığı kabul etti. 966'dan önce Polonya pagan kültürü vardır. 966'dan sonra Hristiyanlık Polonya'nın bütün hücrelerine, coğrafyasına, her şeyine yansımıştır. Dolayısıyla Polonya'yı var eden temel unsurlardan biri, kültürel olarak söylüyorum, Katolik Hristiyanlığıdır. Bunu Polonyalıların istisnasız hepsi bunu böyle kabul ederler. Yani Polonya'yı var eden bu din anlayışıdır. Kilise. Çünkü 123 yıl tarihte, 123 yıl haritadan silinmiş komşuları tarafından, sonra yeniden bağımsızlığını kavuşmuş bir devlet, ikinci bir devlet yoktur. Dolayısıyla işte bu 123 yıl süresince bu ülkeyi ayakta tutan kurumlar, müesseselerden biri kiliselerdir. Çünkü kiliselerde Polonyalılar Kitaplar yayınlamış, kendi dilinde vaazlar etmişler, kendi değerlerini anlatmışlar. Kiliseler bir mektep gibi toplumu eğitmiş. Dolayısıyla kültürde birinci faktör din Polonyalılar için çok önemlidir. İki, dil. Polonya'da hakim olan Polonya lehçesi, Polonya dili, yani Język Polski, işte Polonya dili diye söyleniyor. Bu dildir. Elbette ki Gdansk ve civarında Kaşuplar var. Onlar biraz Alman, biraz Polonya leh, işte biraz Gdansk'ın o eski hani Danzig ta Alman ve Hollanda dönemini düşünürsek oradaki ticareti, o dönemden gelen bir yapı var. Kaşuplar, onlar biraz farklı bir dil kullanıyor. Bir de Şilezya, yani eski Almanya, yani Şlonsk Polonya'daki ifadesiyle Wrocław ve civarı. Orada da bir Şilezya dili biraz, yani aksan var ya da biraz farklı bir lehçe var diyelim. Bir de dağ kesiminde, yani Zakopane ve öbür tarafta da biraz daha farklı bir lehçe telaffuzu var. Fakat hakim dil tek dil lehçedir Polonya'da, bütün her yerde. Dolayısıyla ülke birliği için lehçe temel unsurdur Polonyalılar. Ve tarih yönünden Polonyalılara bakarsak tarih bilinci çok yüksek bir toplumdur Polonyalılar. Ben buraya geldiğimde Türk tarihini daha çok okumaya başladım. Çünkü gördüm ki bu toplumda tarih bilgisi yüksek. O zaman bizim de tarih bilgimizi yükseltmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hem Polonya tarihi hem işte bu Türk tarihi hem de biraz Rusya, periferi ülkelerin tarihini de okumak zorunda kaldım. Az önce dediğim gibi tarih bilinci çok yüksek bir toplum. Bu da işte bu krallık geleneğinden kaynaklanan bir şey. Yani toplum, devlet, müesseseleri oturmuş ve köklü bir devlet yapısı var. Bunu görüyorsunuz. Müzik kültürü çok zengin bir ülke. Özellikle klasik müzikte herkes bilir dünyada ki Chopin çok meşhurdur, değil mi? İşte Fransa ve Polonya bağlantısı olan işte Paderewski, Penderecki, bir sürü meşhur klasik müzikte Polonya'nın isimleri var. Giyim kültüründe Polonya şarklıdır biraz. Yani ne tam <laughs> Avrupalılara benzer ne Asyalılara. Biraz Türk, biraz Fars karışımı ama kendine mahsus motifleri olan bir giyim kültürü vardır. Yeme kültüründe de bütün bu kara Avrupası diyelim. Yani Alman, Macar, efendim, Çek, Slovak, Polonya, Rusya, işte biraz Ukrayna ve Rusya'nın tabii Karadeniz ve Baltık Polonya'nın da var ama bunu düşünürsek yemek kültürü Polonya'nın hamur ve et ağırlıktadır. Yani sebze ve meyve coğrafyadan dolayı biraz daha azdır. Milli günlere ve dini günlere çok önem verir Polonyalılar. Ve bütün toplum kutlar mesela milli günü. Hiç böyle ayrık bir ses çıkmaz. Ya da dini bayramlarda işte herkes akrabalarına gider, buluşurlar, bir araya gelirler. Hiç ihmal etmezler. Böyle kültürel boyutu çok kuvvetli ve bir bütünlüklü bir toplum var. Yani homojen bir yapı var Polonya'da. Böyle çok heterojen bir dağınıklık yok. Homojen, iç içe geçmiş ve işte lehlik bilinci yüksektir Polonya'da. Bilmiyorum oldu mu sorunuzun cevabı? Farklı şeyler de söyleyebilirim. Aile yapısı kuvvetlidir Polonya'da. Aileye önem verirler. Aileler birbirine düşkündür. Akrabalık bağları yine güçlüdür Polonyalıların. Bizdeki gibi biraz batıl inanışları da var. Merdivenin altından geçmek, işte yolda giderken önünüzden kara kedi falan geçmesi, o eğer geçerse geri döner, evde oturmanız ve yineden çıkmanız lazım falan. Böyle adetler var. İlginç adetleri. O yüzden Polonya, sizin de hani başta dediniz ya, hani stratejik, jeopolitik konumu önemli. Çünkü Orta Asya'dan gelen, Rusya'dan ve Batı Avrupa'ya giden yolların tam üzerinde bulunuyor. Yani aşağıda Türkiye, Asya, Avrupa geçiş nasıl bir koridorsa, Polonya'da yukarıdan geçen koridor da önemli bir köprüdür. O yüzden jeopolitiği de önemlidir Polonya'nın.
Hı hı. Gerçekten çok iyi anlattınız. Öztürk Bey, editörlüğünü yaptığınız Avrupa'da Türkoloji adlı çalışmanızdan bahsederseniz.
Tamam efendim, bahsedeyim. Kitabı gösteriyorum. Bu kitap yeni çıktı. 2020 sonunda, 2020 Aralık'ta çıktı. Kitabın hikayesini de anlatayım. Çünkü her kitabın bir hikayesi vardır biliyorsunuz.
Tabii.
Bu 4 yıllık bir çalışma, 4 yıl sürdü. Tam 25 kişi, 23 Avrupa ülkesinde Türkolojinin gelişimi. Alfabetik olarak Almanya'da Türkolojinin gelişimini Profesör Doktor Bülent Gülbey yazdı. O Hacettepe'de uzun yıllar hocalık yaptı. Şimdi Eskişehir'de Osman Gazi Üniversitesi'nde Orta Asya, Moğolistan o bölgeyi de çalışıyor kendisi. Ve Almanya'da Türkolojiyi o yazdı. Arnavutluk'ta Türkoloji İstanbul Üniversitesi Türkiyat Müdürü Mustafa Balcı ile onun Arnavutluk'tan doktora öğrencisi Fatos Dibra yazdı. Avusturya'da Türkoloji Pakize Kepenek yazdı. Pakize Hanım Avusturya'da yaşıyor. 3 yaşında oraya gitmiş Yozgat'tan ailesiyle ve Viyana'da Türkolojiyi bitirmiş. Şimdi master'ını bitirmek üzere, inşallah doktorasını yapıp akademisyen olacak. Avusturya'da Türkolojiyi o yazdı. Bosna Hersek'te Türkolojiyi, Makedonya doğumlu ama şimdi Ankara'da Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde Profesör Doktor Rahman Ademi Bey yazdı. O Bosna Hersek ve Balkanları iyi bilen bir tarihçidir aynı zamanda. Bulgaristan'da Türkolojiyi Doktor Abidin Karasu yazdı. Abidin Karasu Bulgaristan doğumlu. Oradan Türkiye'ye göç eden Türklerden, muhacirlerden. Şimdi Medeniyet Üniversitesi'nde Bulgaristan'ı gayet iyi bilen, Bulgarca'da bilen bir arkadaşımız. Efendim Çekya ve Slovakya'daki Türkolojiyi Agnieszka Leşiçka yazdı. Benim doktora öğrencim, Polonyalı kendisi. Çek ve Slovakya'ya gidip oradaki Türkolojileri de ziyaret etti ve bizzat oradan görüşerek, bilgiler alarak yazdı iki ülkeyi de. Fransa'da Türkolojiyi Tuğba Yılmaz Hanım yazdı. Bu da İstanbul'da doktora yapıyor. Ama Fransa'ya çok gidip gelen, Fransa'yı, Türkolojiyi yakından takip eden bir hanım. Geldik Finlandiya'da Türkolojiye. Bu Kazakistan için çok önemli. Çünkü bir Kazak hanımefendi, Doktor Bağdagül Musa Hanım yazdı. Kendisi biliyorsunuz Türkolog.
Evet.
Sizinle bizim bağlantımızı da sağ olsun o kurdu. Bu konferansa vesile oldu. O yüzden hem kitaptaki yazısından dolayı hem de bu konferansa, işte bu söyleşiye diyelim, vesile olduğu için buradan özellikle Bağdagül Musa Hanım'a teşekkür etmek isterim. Zira çok çalışkan, çok disiplinli, çok iyi bir hanımefendi. Şimdi
Şu anda bağlanıyor.
Aynen.
Bize bağlanıyor.
Dinliyorsa selam olsun buradan. Dinliyordur. Ve yeni bir çalışmamız var. Bu yıl biliyorsunuz Türkiye'de Yunus Emre ve Türk Dili Yılı. Bizim Yunus ve Türk Dili Yılı. İşte bu Bizim Yunus kitabını hazırlıyoruz biz. Orada Bağdagül Hanım 4 dile emek etti. Kazak Türkçesine Yunus'u çevirdi, Rusça'ya çevirdi arkadaşlarıyla. İngilizceye ve Arapçaya çevirdi. Emeği büyük. Dolayısıyla yeni kitapta da adı olacak. Bunu da böyle bir antiparantez olarak belirteyim. Hırvatistan'da Türkoloji, Poznan'da benim gibi işte Türk hocalık yapan doçent doktor Cem Erdem var. O Türkçecidir. O yazdı. Hollanda'da Türkolojiyi Tonyukuk Ersoy Bey yazdı. O Hollanda'da doğup büyümüş ve Hollanda'da doktora yapıyor. Orta Asya'ya çok geliyor çünkü Göktürkler dönemini çalışıyor. Tonyukuk Ersoy Bey, selam olsun. İngiltere'de Türkolojiyi Şenay Saraç Hanım yazdı Hacettepe'den. Aynı zamanda hem İngiliz dili bölümünü bitirmiş hem de Türkolojiyi bitirmiş. İki alanı da iyi bilen bir hanımefendi. İtalya'da Türkolojiyi Yunus Emre'de okutman Kübra Mutlu yazdı. Kosova'da Türkoloji İsa Sulçevsi ve Nebahat Sulçevsi. Bunlar aile, evliler. Onlar Kosova'da zaten Türkolog ikisi de.
Litvanya'da Türkolojiyi Galina Mişkiniene, Galina Hanım yazdı. Oradaki biliyorsunuz önemli Türkologlardan biridir kendisi. Macaristan'da Türkoloji Zuzanna Çeliktaş Hanım yazdı. Kuzey Makedonya'da Türkoloji İstanbul doğumlu Maria Leontik Hanım, kendisi Makedonya'da yaşıyor ve Türkolog olarak orada öğrenciler yetiştiriyor. Polonya'da ve Romanya'da Türkolojiyi bendeniz yazdım. Şimdi üçüncü olarak İspanya'da ve Portekiz'de Türkolojiyi de yazmaya çalışıyorum. Çünkü yeni bir kitap hazırlığımız var. Bu yıl içerisinde bitirip yayınlayacağımız Dünyada Türkoloji. O da yolda geliyor yani. Rusya'da Türkolojiyi Elena Oganova, Svetlana Vorebova ve Olga Alexeyeva yazdılar. Ve Sırbistan'da Türkolojiyi Hakan Yalap Bey Nevşehir Üniversitesi'nden Sırbistan'da kaldı, okutmanlık yaptı. O yazdı. Slovenya'da Türkolojiyi İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nden doçent doktor Ahmet Koçak Bey yazdı. O da Slovenya'da 2 yıl Türkolojiye emek etti. Yunanistan'da Türkolojiyi de Demet Dimitra Uyar Hanım. Orada yıllardır yaşıyor, tercüman, Türkçe öğretiyor, hocalık yapıyor. O yazdı. Dolayısıyla 25 arkadaş, 23 ülke Avrupa'da Türkolojiyi yazdık ve insanların Türkoloji dünyasının istifadesine sunduk. Çünkü daha önce böyle bütünlüklü bu tip çalışmalar yoktu. Yani mesela burada 5 kategoriye ayırdık biz her ülkeyi. 5 temel üzerine yazdık. Onlardan birincisi o ülkeyle Türkiye arasındaki tarihi ilişkilere girişte yer verdik. Arkasından o ülkede Türkolojinin gelişimi, yani kurumlar neler, işte kral saraylarında nerelerde Türkoloji başladı, nasıl gelişti, işte kiliseler, efendim din adamları, onların öğrenmeleri ve seyyahlar, efendim sefirler, onların eşleri ya da işte yanındaki tercümanlar, bu çevreleri yazdık. Yani Türkolojinin ya da Türkçe öğrenmenin başlamasına etki eden çevreler yazıldı. Üçüncü olarak Türkologlar. Kimler emek etti bu alana, bu sahaya, o ülkede? Dördüncü olarak arşiv belgeleri. O ülkede Türkoloji ile ilgili, Türkiye ile Türk dünyası ile ilgili ne tür arşiv belgeleri var? Onları yazdık. Beşinci olarak da Türkoloji ile ilgili süreli yayınlar ki sizin gibi genç Türkolog, yeni yetişen arkadaşlarımız bu kitaptan istifade edebilsinler. Yeni bilgi belgeleri, ne bileyim dergileri, yazıları görüp onlardan farklı yeni konular çıkarsınlar diye. Dolayısıyla biz bu 5 temel üzerine kurduk bu kitabı ve işte çok şükür çıkardık. Şimdi yolda, çünkü bu 3 adımlık bir iş. İlk Polonya'da Türkoloji, bunu çıkardım ben 2017'de Türk Dil Kurumu'nda. Sonra arkasından işte bu Avrupa'da Türkoloji, hani neden olmasın buna dedim başlayayım ve işte arkadaşlar sağ olsunlar Epey uğraştık. Hep beraber ortak emeğimiz olarak 25 kişinin emeği olarak bu çıktı. Şimdi 35 kişinin emeği yolda. Yani dünyada Türkoloji. Üçüncü ayak o olacak. Benim bu kitapları yazdırmaktaki işte bu şeydeki temel gayem, amacım şudur. Dünyadaki Türkoloji bölümlerine ya da Türk Dili Edebiyatı bölümlerine, Türk Lehçeleri bölümlerine sizlerin okuduğunuz, işte doktora yaptığınız Türkiye'de, siz de ailece Türkologsunuz, ne güzel, siz, eşiniz, abiniz, kutlarım sizi bu noktada. İşte bu bölümlere dersler koydurmak. Çünkü bu tip materyaller olmadığı için mesela böyle dersler yok bu bölümlerde. Yani Avrupa'da Türkoloji dersi ya da dünyada Türkoloji dersi, artık bunlar ders olarak okutulmalı. Çünkü genç jenerasyon ne bileyim İtalya'da Türkoloji dediğinde Ettore Rossi'den haberi yok. İşte Fransa'da Türkoloji dediğinde Louis Bazin'den, Jean Denis'den haberi yok. Polonya'da Türkoloji dediğinde Kowalski'den haberi yok. Ne bileyim Rusya'da Türkoloji dediğinde işte meşhur Türkologları tanımıyor. Bu acı bir şey. Dolayısıyla bu tip böyle kitaplar yazılarak artık bunu genç jenerasyona aktarmamız gerekiyor. Bunlar ders olmalı bölümlerde. Bütün derdim budur. Yani bu kitapları yazmak, yazdırmakta, işte organize etmekte, editörlüğünü yapmakta, emek etmekteki gayem budur. Bölümler bunları artık ders olarak okutsun diye derdim budur.
Çok iyi. Öztürk Bey, hazır kitaptan bahsederken sizden okuyuculara önerebileceğiniz kitap ya da yazar adı vermenizi istesek.
Tabii ki. Şimdi buna şöyle bir kategorik bakalım. Şairler diye ayıralım. Bir de roman ve hikaye diye ayıralım. Şimdi şairler diye ayırdığımızda, Cumhuriyet dönemini esas aldığımızda Türk Edebiyatı için en başta elbette ki Yahya Kemal Beyatlı, Ahmet Haşim, Nazım Hikmet Ran, Cahit Sıtkı Tarancı, Orhan Veli Kanık, efendim Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Muhip Dıranas, Cemal Süreyya, İlhan Berk, Mustafa Necati Karaer, Mehmet Çınarlı'yı söyleyebilirim, bizzat tanıdığım. Gültekin Samanoğlu'nu söyleyebilirim, bizzat tanıdığım. Yavuz Bülent Bakiler Bey'i söyleyebilirim, şahsen tanıdığım. Böyle sohbet ettiğim bunlar şairler, yazarlar, epeyleri. Efendim Sezai Karakoç, yaşayan 90 küsür yaşında büyük şair.
Erdem Bayazıt elbette ki önemli bir şair, rahmetli olmuş. Efendim Abdurrahim Karakoç, o da rahmetli olmuş. Şimdi yaşayan önemli şairlerden İsmet Özel mutlaka ve bir de işte geçen yıl kaybettiğimiz ya da ondan önceki yıl Küçük İskender. 15-16 şair saydım diye düşünüyorum. Bunlar Cumhuriyet dönemi, bunlar okunduğunda Cumhuriyet dönemi Türk şiirinin işte Yahya Kemal'den bugüne kadar neoklasik anlayıştan Garip, İkinci Yeni, Hisar Topluluğu, ne bileyim Mavi grubunu da katarsak, çünkü benim bir edebiyat toplulukları diye de bir kitabım var, okutuluyor Türkiye'de de, dünyanın farklı ülkelerinde de. Orada da edebiyat topluluklarını yazdım. O bağlamda bakarsak işte Yedi Meşaleciler, onlar da önemli. Ziya Osman Saba harika bir şairdir. Türk Edebiyatı'nda hatta mutluluk şairi diye bilinir o. İnsanlar, hepinizi seviyorum. Aranızda dostlarım, kardeşlerim var. Ey şehir, bütün hemşerilerim. Bayramınız bayramım, kederiniz kederim. Yoksullar, hastalar, zavallılar, sizler için gözlerimdeki pınar. Ölüler, özlemez olur muyum dünyanızı? Aranıza karışmış anam var, babam var. Bir taraftan günler geçiyor diye içim sızlar. Hayat, hayat, seviyorum seni. Yemyeşil çayırlarda bembeyaz gezen kızlar. Aranızda sevgilim var. Şimdi bu kadar güzel şiir yazan bir adam unutulur mu? Ziya Osman Saba. Dolayısıyla Türkler şair bir millettir. Şairi bol bir millettir. Bu ta efendim Çin, Japonya, efendim okyanusun kıyısından Avrupa ortalarına kadar Türkler çok şiir, türkü söylemiş. Efendim kahramanlıklarını anlattığı şiirler, coşkun bir Türkçe ile söyledikleri romantik, güzel şiirleri vardır. Dolayısıyla çok şairimiz var ama Cumhuriyet döneminin böyle temel taşlarını size sayabilirim. Roman ve hikaye yönünden bakarsak işe, kategorik olarak başta da dediğim gibi, elbette ki Cumhuriyet döneminde ilk anılması gereken Halide Edip Adıvar'dır. O bizim hem İstiklal Savaşı'mızın hem de Cumhuriyet'in kuruluş yılları hem Osmanlı'dan geçişteki yaşanan sancıları, yani Halide Edip Adıvar ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu beraber düşünmek lazım. İki romancı ve hikayeci, bunları hiç okumadan olmaz. Ömer Seyfettin geçen yıl 100. ölüm yılıydı, 2020. O dönemi tanımak, Balkan Savaşları'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda yaşananların efendim bir hafıza kaydını hikayelerine kaydetmiş bir isim olarak Ömer Seyfettin'i atlayamayız elbette, onu zikretmek lazım. Kemal Tahir bütün efendim Türk romanında çok önemli bir isimdir bence.
İşte Yorgun Savaşçı Atatürk'ü anlatır. Devlet ana Türk devlet geleneği ve işte devlet yapısı nedir, bunları anlatır. Bir sürü romanı var. Esir Şehrin İnsanları, Esir Şehrin Mahpusu. Önemli bir romancıdır Kemal Tahir. Efendim, Tarık Buğra yine tarihi roman açısından bakarsak önemli bir isimdir. Peyami Safa, psikolojik roman. Bireysel olarak insanın yaşadıkları efendim toplumdaki bunalımlar, iniş çıkışlar, mutlaka Peyami Safa okunmalıdır ince. Sabahattin Ali, efendim Cumhuriyet'in ilk yılları, önemli bir isimdir. Kürk Mantolu Madonna, herkesin başından geçebilecek bir hikaye. Berlin, işte oralara gidiş, ne bileyim böyle ilginç bir hayat. 30'lu yıllar, 33'te yazmış diye hatırlıyorum Kürk Mantolu Madonna'yı. Emine Işınsu az bilinen bir isimdir Türkiye'de ama çok önemli romanlar yazmıştır. Türkiye'nin özellikle 80'e kadar, yani 60-70'li yıllarda bu sağ sol çatışmalarını romanlarına çok iyi yansıtmış bir isimdir Emine Işınsu Hanım. Sevinç Çokum Hanım hakeza çok iyi bir efendim hikayecimizdir. Emine Hanım'ın yanında onu da zikretmek gerekir. Bir başka isim Selim İleri, halen yaşıyor. İstanbul, İstanbul'daki insanların durumu, İstanbul'daki hayat. Hüseyin Rahmi Gürpınar'la beraber Selim İleri'yi de okumak gerekiyor. Efendim Orhan Pamuk 2006'da Türkçe Nobel aldıysa, Orhan Pamuk işte isim olarak ona verildi ama Nobel'i Türkçe aldı diye düşünüyoruz ya da öyle yorumluyoruz. Orhan Bey'i de okumak lazım, Orhan Pamuk'u. Buket Uzuner Hanım yaşayan önemli bir romancılardan halen. Hıfzı Topuz Bey Gazi ve Fikri'yi yazmış. Mesela önemli bir romancıdır, önemli bir gazetecidir. Ve en son belki şimdi ismini zikretmem gereken Nihat Genç. Mutlaka Nihat Bey'in de son dönemde Türkiye'nin yaşadığı durumu eserlerine yansıtan bir isim olarak Nihat Genç'in de okunması gerekir diye düşünüyorum.
Nasıl geçtiğini anlamadan programımızın sonuna gelmişiz. Öztürk Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür.
Katıldığınız için teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dilerim. Tanrı Türk'e yar olsun, Turan eller var olsun. Bay bay.
İnşallah. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Kolaylıklar.
Bay bay.
Başarılar, sağ olun. Herkese selamlar. Teşekkür ederim bütün dinleyicilere.
Bay bay.